Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi tam tamına beş bin yüz otuz bir elmas harcaması yapacağız arkadaşlar. Unutmayın bak, beş bin yüz otuz bir elmas önemli bir detay arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Mistik mağazada falan güzel bir elmas harcayacağız. Eğer ki videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda anda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsine de kalp atıyorum. Unutmayın arkadaşlar. E, dört bin aboneye doğru hızla gidiyoruz. üç bin beş yüz aboneyi geride bıraktık. Bu yüzden desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi buradan sunu-, sunuyorum. İsterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bundan önceki video zaten anı videosuydu. Kanalımdaki ilk videoya özel yaptığım bir seriyi devam ettirmek istedim böyle. Yani çok izlenmesi benim için önemli değil. Benim için güzel bir anı videosu. O yüzden onu devam ettirdim. E, bunlar bende varmış. İkisini de alamadığım için bu kırmızı nokta boşuna yanıyor. Elmasımız güzel arkadaşlar. Mythos yumruğunu almayacağım. bin beş yüze yakın bir elmas kendisi. Zaten bende biliyorsunuz dört K'lık bir, e, yumruk deseni var. Önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz. Onu kullanıyorum. Yani gerek yok bu Mythos'a. Evet arkadaşlar. Burada güzel bir sihirli küp setimiz gelmiş. Civciv cimcime seti. Ben de zaten bunların bakın setlerin hepsi olduğu için onları al-, alamıyoruz yani. O yüzden bunu alacağım direkt. Yorumlara bir hayırlı olsunuzu alırız. İlk setimizi aldık bu videoda. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, seri bir şekilde geldik sihirli küpümüze. Yaklaşık görüyorsunuz beş bin yüz otuz bir elmas. yüz yetmiş beşlik bindirim ve bunların hepsini ancak bu elması alırım arkadaşlar. Çünkü ben evet hepsini almak istiyorum. Hatta seriden başlayalım. Şöyle ilk önce uçan motorumuzu aldık arkadaşlar. Büyük uzay gemisini aldık. Güzel bir uzay gemisi bu arada. İyi idarelik. Şöyle bir setimiz var arkadaşlar. Hemen hafta sonu kulüpçüsü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Meksika çocuğunu aldım hemen. Şöyle seriden Meksika çocuk paketinde şu şekilde güzel bir set. Şapkası güzel. Evet arkadaşlar, hemen çılgın panda mılgın panda buradan yapıştır. Güzel bir şey bu arada kostüm. Güzel bir kostüm olduğunu diyebiliriz. Şöyle bir kartal kafamız var. Kar- <laughs> Nasıl bir kafaya? Kuş kafa mıdır nedir? Tekno satırı da alacağım arkadaşlar. Güzel bir şey. Pala biliyorsunuz bizim hesap koleksiyon hesabı. Hem kız erkek olduğu için. Bunlar bizim için evet çok önemli şeyler diyebiliriz. Sakal önemli bir detay. Sakalsız hayat genelde sakal erkeğin makyajıdır derler buralarda. O yüzden hemen yapıştırdık arkadaşlar. Karnaval sancağı güzel bir detay. Sancaklar değerlidir. O hafta sonu seti. Bu set biliyorsunuz arkadaşlar eski bir settir. Güzel bir settir. Üstü değerlidir. Tabii çoğu kişi aldı şu an ama değerlidir. E, alsalar bile değeri vardır ya. Bence vardır. Şöyle kız setini de alacağım arkadaşlar tabii ki. Yani güzel, bu da güzel bir set bu arada. Bunu da mecbur alıyorum. Çünkü bizim hesabımız kız erkek hesabı.
Evet arkadaşlar, şöyle işte yüz boyası, müz boyası, bunları bir fullleyelim şu şekilde. Majeste falan filan. yüz elmaslık. Hemen şuradan büyü taşı hiper kitap kutuları. Biliyorsunuz arkadaşlar bu mistik mağaza çok sonradan geldi yani. Bayağı bir sene sonra falan geldi ve çok güzel olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum. Bayağı bir değerli arkadaşlar. Evet, yirmi tane Thompson kutusu da aldık. Hücum hiper kitabı bende lazım mıydı? Onlara bir bakayım arkadaşlar. Ondan sonra bir bakarız. Şu Deagle'ı istiyorum. Değerli arkadaşlar. Baksanıza süper abi. Oradan yirmi tane Deagle kutusu aldık. Mesela değerli arkadaşlar. Kullanmam, evet. Kullanmam ama değerli. Koleksiyon olarak durur yani. Yani bu üç yüz elmasa bunları almak gerçekten bir başarıdır ya. Kutuları üç yüz elmas almak. Mesela bu neydi? Set. Güzel abi. iki yüz elmasa al aga, değer. Kesinlikle değer arkadaşlar. Şuradan çantayı yapıştırıyor. Güzel bir çanta. Uyulu yılan çantası bayağı da hoşuma gitti. Tava gümüş buzulu da aldık. Güzel bir tava arkadaşlar. Değerli bir tava deseni. Oda kartına bakarız. Bakarız. Şu karnaval avatarını bir yapıştır. O da güzel bir şey. Tamam, şu silah kutuları çok önemli. Çok önemli. Hemen arkadaşlar diğerini de yapıştırıyorum. Taarruz tüfeği Evo kutusu. Tamam dedik oradan. Kraliyet tacı falan, bunlar gene önemli şeyler. Güzel. Değeri şu an var ya öyle bir arttırdık ki bayağı yüz boyası da aldım. Pompalı tüfeği de alıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, burada görüyoruz. Hücum hiper kitabını fulllemişiz. Sadece büyü taşı ve galaksi lazım bize. O zaman hadi alalım. Evet arkadaşlar, burası zaten böyle. Burayı görüyorsunuz. Buraya full artı fullledik. E, büyü taşını zaten almıştık. Şurada galaksimiz var. Galaksiyi de alıyoruz arkadaşlar ve tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde mistik mağazayı fullledik görüyorsunuz. Şu an sadece oda kartlarını almadık. on tane oda kartı iki yüz elli elmas diyor. Arkadaşlar şu an bunu almayacağım. Hiper kitap zaten hücumu fulllemiştik biliyorsunuz. Onu almaya gerek yok. Ve mistik mağazayı ben gene fullledik sayıyorum yani. Bayağı beş dakikada beş bin elmas gibi bir şey harcadık arkadaşlar. Tamam, bitiremedik ama bunu da arkadaşlar kalan elması otomatta tavuk ifadesini almak istiyorum. Evet arkadaşlar, tavuğa geldik. En azından bunu çoğu kişinin alacağını düşünmüyorum ve değerli bence arkadaşlar. Baksanıza sarı bir ifade yani. Nadir bir ifade. Şöyle tavuk masaya geliyor, yiyor falan. Ve sekiz yüz elmas bence gayet ideal arkadaşlar. Çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu ifade için değer diye düşünüyorum. O yüzden belki daha da karlı çıkarız ya, belli olmaz. Hemen şöyle basalım aga seri seri. Evet arkadaşlar, bir ifade geldi. Bunu hep geliyor zaten biliyorsunuz. Yani boş sürekli gelen bir olay. Evet, yirmi beş parçamız oldu. Bakalım devam edelim. Şansımız belki tutar. iki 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 geldi yine. kırk dört parça oldu, güzel.
Kötü geliyor ama olsun. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bunu almak istiyorum açıkçası. Yetmeyebilir. Yetmeyebilir. Yapacak bir şey yok. yetmiş üç parça. Hadi. Evet, yetmiş dokuz yetti arkadaşlar. <laughs> Evet, seksen bir parça. Tam tam yetti la. Oha. <laughs> Arkadaşlar tam yetti. Evet, tavuğumuzu da bu şekilde sekiz yüz elmaslık tavuk ifadesini yapıştırıyoruz. Evet, tam istediğim gibi ol-, oldu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu bence. Bu videoda istediğim her şeyi almış olduk. Arkadaşlar bence kanalımdaki en iyi elmas harcamalardan olabilir bu arada. Yani bayağı bayağı doluydu. beş bin elmas harcadık. beş bin yüz otuz bir elmas tam olarak harcadık. Arkadaşlar seriden bir gösteriyorum. Şöyle bir kız kostümümüzü aldık zaten. otuz ikinci kostümümüz oldu kendisi. Şöyle kral tacı, majesteleri falan filan, bunları biliyorsunuz. Şöyle sakallar, gözlük. Şu sakalı bir kuşanalım bence hatta. Aynen. Şöyle bir yüz boyamız var arkadaşlar. İki tane yüz boyamız var. Ee, şimdilik bu şekilde dursun. Orada bir Arapça bir yazı var. Bakın yüzüne bakın. Arkadaşlar Arapçası olan varsa çevirse sevinirim. Şöyle bakın yüzünde Arapça bir yazı var. Garip, çok garip bu arada. Ulan Arabikler burayı da mı sardı ya? Bir bu eksikti yani. Bir şu yüz boyasına eklemediğiniz eksikti. Arkadaşlar birinci set, ikinci set, üç, dört, beş. Evet, toplam beş tane set açtık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane set aldık bu videoda. Şöyle bu set zaten benim bayağı bir hoşuma gitti. Yine şu da benim bayağı bir hoşuma gitti. Bu normal boş bir set ama kız setleri de bence gayet iyi arkadaşlar. Ben değerli setler aldığımızı düşünüyorum. Şöyle işte maskeler, işte şapkalar şu şekilde. Pantolonlar arkadaşlar yine kız pantolonları falan bu şekilde, ayakkabılarda görüyorsunuz. Toplam sekiz yüz üstü geçtik arkadaşlar. sekiz yüz üstü geride bıraktık. Bayağı benim için güzel bir başarı oldu bu da. Hemen şöyle çantamızı da kuşandık. Güzel bir çanta zaten, bunu demiştim az önce. Şöyle bir uçan büyük uzay gemimiz oldu arkadaşlar. O da bence bayağı bir değerli. Şöyle bir tavuk ifadesini de aldık. Bu tavuğu da arkadaşlar şimdilik şuraya kuşanacağım. Profilde şöyle bayrağımız, avatarımız falan bu şekilde arkadaşlar. Ulan gittik M P kırkı çıkardık ama neyse onu <laughs> ayarlarız. Arkadaşlar burada yine kutularımız, mutularımız bayağı bayağı var. Bunları kasa kutularda halledeceğiz bir iki gün sonra. Hemen silahlara geliyorum. Video on dakikaya geçmesi, siz de çok fazla sıkılmayın arkadaşlar diye. Ee, böyle bir tekno palamız var. otuzuncu pala desenimiz oldu kendisi bu arada. Harbiden. otuzuncu pala deseni, hatta birazcık şöyle dursun. Birazcık takalım bunu. Evet, burası böyle. Arkadaşlar oradaki oda kartlarını da belki iki üç tane alırım zaman geçtikçe böyle. Çünkü şu anda benim Kaç oda kartım var? yirmi dokuz tane var. Bunu belki otuz iki otuz üç yaparım. Bu arada arkadaşlar üyeliğimi de son kez şöyle göstereyim. yirmi altı bin sekiz yüz on elmas var. Haftalığı daha da arttıracağım. iki yüz on yedi falan yapıp burayı da tamamen salarım büyük ihtimal. Çünkü bayağı bir arttırdık zaten. Burası da böyle bu şekilde kaldı, haberiniz olsun. Yani gerek aylık olarak gerek haftalık olarak iki yüzün üstünde arkadaşlar neredeyse. Bayağı bir üyeliğim var diyebilirim. Elmas oradan akacak. Merak etme yani, sıkıntı yok. Harcayabiliriz. Bu videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bence çok dolu bir elmas harcaması oldu. Ve hoşça kalın. Beroyun'le kalın.